Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu videomda size kağıttan bayrak yapmayı öğreteceğim. Şimdi ihtiyacımız olan şunlar. Bir tane böyle bir şey. Ya da siz kağıdı kesip böyle bu şekilde kesip yapabilirsiniz. Ben bu tür kağıdı tercih ediyorum. Şöyle. Bir de normal kağıttan kesip şöyle bir tane kağıt kesmeniz lazım. Sonra da bayrağımız şu şekilde olacak. Arkadaşlar. Size hatta ben bir tane örnek göstereyim. Mesela Kıbrıs bayrağı yaptım ben bir tane. Ama bu sefer size Osmanlı İmparatorluğu'nun bayrağını yapmayı öğreteceğim. Bu bildiğimiz 3 hilal. Tek ihtiyacımız olan boya yeşil gazlı kalem. Ama siz istediğiniz bayrağı yapabilirsiniz. Önemli olan yapılışını takip edin. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Öncelikle bak beni görün. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi benim elimi takip ediyorsunuz. Ben o sırada kağıda bakıyor olacağım. Arkadaşlar şimdi yapmaya başlıyorum. Öncelikle şöyle bir tane ay çizeceğiz. Bir tane daha çizeceğiz. Arkadaşlar sonra bir tane daha. Ben size göstereyim nasıl çizdiğimi. Çok basit aslında. Böyle bir şey çiziyoruz. Sonra arkadaşlar şu beyaz olan köşe beyaz olan yani şu kısımlarını boyayacağız arkadaşlar. İşaretlediğim yere boyayacağız. Ama ayların içine boyamayacağız. Orası beyaz kalacak. Arkadaşlar. Şimdi ben boyuyorum arkadaşlar. Hı. Bu arada arkadaşlar kanalım 22 aboneye ulaştı ve daha da çoğalacak. Lütfen siz de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi şuraya boyuyoruz arkadaşlar. Ben boyayayım hemen. Arkadaşlar benim yaptığım gibi boyayın siz de. Şöyle. İsterseniz bir çizgi çekip olan öyle boyayabilirsiniz. Şimdi şurayı da boyayacağım ben arkadaşlar. Boyayalım. Evet. Evet arkadaşlar, bayrağın ben yarısını boyadım. Hatta yarının şey de olabilir. Böyle boyadım arkadaşlar. Şimdi tek boyam kalan yer şuralar. Burayı da boyayacağım arkadaşlar. Ve siz benim yaptığım gibi yapın arkadaşlar.
Yani az önce dediğim gibi üç hilalin içini boyamayacağız. Yani demek istediğim ayları boyamayacağız. Arkadaşlar. Hem size bir tavsiye vereyim arkadaşlar. Arkadaşlar şuraya böyle bir çizgi çekin arkadaşlar yaparken. Sonra da önce şu boşluk olan kısımlara boyayın. Sonra da şu kısımlara boyayın arkadaşlar. Yani çizdiğimiz dairenin içine boyayın arkadaşlar. Ama aylara çok dikkat etmek lazım arkadaşlar. Tavsiyem bu size. Hem boyayalım. Siz isterseniz önce çizgi çekilen yeri boyayabilirsiniz. Ya da isteyen boşlukları boyayabilir. Çizginin dışında olan yerlere. Ben mesela böyle yaptım arkadaşlar. Son kalan yerlere de boyayacağım arkadaşlar. Sonra da zımbalama kısmı da var arkadaşlar. O zımbalama kısmı en basiti. Ama zımbalama kısmında şöyle bir şey. Ne kadar kalın kağıt alırsanız yani zımbalamakta o kadar zorlanırsınız. Yani mesela normal kağıt kestiniz diyelim arkadaşlar. Onu zımbalamak normal bir kağıt zımbalak gibi olacak. Yani aynı. Ama benim yaptığım şu kağıdı alıp zımbalarsanız bir tık azıcık zorlanacaksınız. İşte bayrağımız böyle oldu arkadaşlar. Şimdi geldik. Alın şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, bayrağımız böyle olacak. Şimdi arkadaşlar benim yaptığım gibi şöyle yapın. Böyle zımbalıyoruz şimdi. Evet, çok güzel bir şekilde zımbaladım. Arkadaşlar bu kısmını da zımbalayalım. Şöyle zımbalayayım. Evet arkadaşlar, bunu da zımbalıyorum. Evet, zımbaladım arkadaşlar. Bayrağımız hazır arkadaşlar. Son olarak kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve şuradaki beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.